Arkadaşlar, hece dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yarım kalan Ş harfimizi tamamlayacağız. Türkçe ve Arapça hecelemeye çalışacağız. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Arkadaşlar, size önemli bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu hece tablolarını basite almayın. Ben biliyorum demeyin. Mutlaka bir defada olsa tekrarlayın. Aksi takdirde diliniz Arapçayı telaffuza alışamaz. Kelimeleri rahatça telaffuz etmek istiyorsanız ve rahat bir şekilde Arapçayı konuşmak istiyorsanız hece çalışması yapmalısınız. Evet, Ş harfinin sat ile birlikte okunmasında kalmıştık arkadaşlar. Şaf, şıs, şus, şat. Arkadaşlar 3 noktayı şapka şeklinde yazalım artık. Seri ve estetik yazma alışkanlığını yavaş yavaş kazanmak için 3 noktayı şapka şeklinde, 2 noktayı çizgi şeklinde yazmaya başlayalım artık. Şat, şıt, şul, şul, şul şeklinde de okunuyor. Ama şul şeklinde kalın D sesiyle çıkarmamız doğru olacaktır. Şat, T harfi, şat, şıt, şıt, şut, şut, şaz, şız, şuz, Şul. Şa. Şia. Şu. Evet, Türkçesini yazalım arkadaşlar. Şas. Sat harfimiz, altına bir nokta koyarsak sat harfi olmuş oluyor arkadaşlar. Sat harfimizin Türkçedeki transkribi. Şas. Şı, şıs, şus. Şad. Şas, şıs, şus. Arkadaşlar hatırlayalım. S harfi Türkçe'de Latin alfabesinde bir tane, Arapçada peltek S var, keskin S var ve sat var. 3 tane S harfi var. Bunu satı S'nin altında bir nokta, S, sin normal alfabemizdeki S sesi ve peltek S, S'nin altında peltek S, S'nin altında bir çizgi şeklinde transkribi. Dat harfi de arkadaşlar D var. D ve dat. Bunlar D harfi. Datımızın transkribi D'nin altında bir nokta. Normal D sesi del. Alfabemizdeki D sesi del arkadaşlar. Şat derken altına bir nokta koyarsak bunun dat olduğunu anlıyoruz. Şıt Şud. Şat. T ve P Türkçemizde T harfiyle yazılıyor arkadaşlar. Transkribi yok. Şat. Şıt. Şut. Arkadaşlar D'ye kayıyor ama T Latin alfabesindeki karşılığı T, tatlının T'si şeklinde çıkarıyoruz. Şat, şıt, şut. Şaz. Şaz, Z peltek ve kalın harflerimizden S, Zel ve Z Arapçada peltek harfler. Peltek. Dilimizin ucunu dişimizin arkasına veya arasına değecek şekilde bir pozisyonda çıkarıyoruz. S, Zel, Z. Bunlar peltek harflerimiz. Şaz, Z harfimizin transkribi arkadaşlar 3 tane Z var. Keskin Z, peltek Z ve Z. Tek bir Z sesi karşılıyor Latin alfabesinde bu üç harfin sesini. O yüzden peltek Z'miz peltek Z, Z'nin altında bir çizgi, keskin Z. Z da Z'ımız Z'nin altında bir nokta. Yani keskin Z Latin alfabesindeki ses oluyor. Z altında bir nokta transkribi. Evet, devam edelim.
Şav derken z'ımızın altına bir nokta koyarsak z olduğunu anlamış oluyoruz. Şav, şıv, şuv, şa. Arkadaşlar üstünde bir çizgi. Ayın, A, ayın harfi A. Üzerine bir çizgi koyarsak transkribi, üzerindeki çizgi bu A'nın bize ayın olduğunu gösteriyor. Elif de A ve E sesiyle okunuyor. A'nın transkribi, E'nin transkribi de bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Şa, şa, şu. Evet. Şağ, şağ, şığ, şu. Gayn harfi arkadaşlar Türkçe'de yumuşak G karşılığı. Fakat transkribi G'nin transkribi G'nin üzerinde bir nokta şeklinde. Bir nokta. Evet. Şağ, şığ, şu. Şef. Şif, şüf, şuf. Şak, şık, şuk.
Şak, şık, şuk. Şek. Şik, şük. Şel. Şil, şül. Şem, şim, şüm. Şen, şen. Şin, şün. Şev, şiv, şüv. Şeh, şih, şüh. Şey, şiy, şüy. Türkçelerini yazalım arkadaşlar. Şağ, şağ, gayın üzerinde bir nokta. Şağ. Biz normal gayın karşılığı şağ, şığ, şığ, şuğ. Şef, şif, şüf.
Özür dilerim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şef, şif, şüf. Şak, kaf eşittir. Türkçemizde G arkadaşlar. Büyük G bu da. Şöyle. Şak, şık, şuk. Şek, şek, şik, şük. Şel, şil, şül. Şem, şim, şüm. Şen, şin, şün. Şev, şiv, şüv. Şeh, şuraya yazalım arkadaşlar. Şeh, şih, şüh. Şey, şi, şüy. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.